1930'larda Tanrı Çin'in Shantung eyaletinde büyük bir uyanış gerçekleştirdi. Bu zamana tanıklık edenler, vaizlerin vaazlarını bile bitiremediğini, çünkü insanların vaazın ortasında acı acı ağlamaya başlayacak kadar günaha mahkum olduğunu söyledi. Bunun kilisenizde gerçekleştiğini en son ne zaman gördünüz? Benim kilisemde bu en son ne zaman oldu? En son ne zaman Tanrı'ya tövbeyle haykırıp merhamet diledim? Genellikle günahımızla ilgili yeterince derin bir farkındalığa sahip değiliz. Bu yüzden yeniden canlanmaya, böyle bir uyanışa ihtiyacımız var. Tanrı'yı gerçekte olduğu gibi gördüğümüzde, kendimizi de gerçekte olduğumuz gibi görmeye başlarız. Ve ne kadar günahkar olduğumuzun bilincine varınca, yüreğimizden içten bir itiraf dökülür. Tanrı'nın yüreğinizi uyandırmasını ister misiniz? Şöyle dua edin. Rabbim, izin ver yüreğimin gözleri senin ne kadar kutsal olduğunu görsün. Ve kutsallığının ışığında bana yüreğimin karanlık, gizli köşelerini göster.